Merhaba. Dün için bir savunma da yapamayacak mıyım?
Ozan gerçekten ilgilenmiyorum. Yani oğlan çocuklarının arada hormonlarına yenik düşüp işte birbirine horozlanması diye okudum. Makyözü gönderdin değil mi?
Evet. Sadece beş dakikalığına. Derdimi anlatacak bir beş dakikam olsun istedim. Zeynep, bak. Yani yaptığım hiçbir şeyi mazur gör diye değil. Ama ben böyle dayanamıyorum. Zeynep. Yani sevilmediğini hissetmek, yedekte tutulmak çok, çok zor. Çok zor. Sen bunu bilemezsin. Sen hep birilerinin biriciği olmuşsun. Babanın, dedenin, Sitare'nin. Da adını anmak bile istemediğim o Robocop kılıklı herifin bile. Ama ben, ben hiç kimsenin biriciği olmadım. Sen bunu en başından beri gördün. Benim kim olduğumu gördün. Sen bunu yüzüme vurdukça ben hırçınlaştım. Ama haklıydın. Haklısın. Ben yalnızlaştıkça yalnızlaştım ve artık kaçamıyorum. Bütün bu öfkem, bütün bu hırçınlığım, bu tavırlarımın hepsi de bundan. Hep, hep hepsi yalnızlıktan aslında. Yalnızlık paylaşılmıyormuş. Ama ben paylaşmak istiyorum. Adı da yalnızlık olmasın. Başka bir şeye dönüşsün istiyorum.
Bak bugüne kadar bizi herkes yakıştırdı. Hep başkaları yakıştırdı. Ama ben sen seç istiyorum. Beni seç istiyorum.
Bütün gece bu tiradı mı prova ettin?
Öyle gibi mi oldu?
Bak Ozan, ben seni gerçekten kırmak istemiyorum. Zaten kırsam da ne yapabilirsin, değil mi? Ağzını açıp tek kelime edemezsin. Ama şunu anla lütfen. Ben kimseyi seçmek zorunda değilim. Ben kendimden başka kimseyi seçmek istemiyorum. Bu bir iş. Ve ben Sitare Hanım'a borçluyum. Bu yüzden o borç kapanana kadar sadece işimi yapmak istiyorum. Ne olur zorlaştırma bunu, olur mu? Çünkü her şey seninle ilgili değil bu hayatta.
Zeynep Hanım'ın hazırlığı tamam mı?
Ozan Bey beş dakika yalnız kalmak istedi.
Ben de böyle kaldım iyi mi? Ya dizlerimin üstüne çöktüğüme de pek değmedi. Ben kalkayım artık.
Pardon.
Hadi kalk sen de fazla acındırma kendini.
Seni rahatsız mı ediyor Zeynep? Bir durum mu var?
<laughs> Şu tavırlara bak ya. Sen bizi rahatsız ediyorsun.
Gerçekten mi? Yani bu mu gerçekten? Çocuk musunuz siz ya? Lütfen şu egolarınız söndüğünde bana haber verin. Çünkü ben bu şekilde çekim yapmak istemiyorum.
Beni de kendin gibi maymun ettin.
Beğenmiyorsan kov. Patronsun ya. Ha kovamıyorsan, bana mecbursan o zaman bu tavırları bırakmanı öneririm.
Zeynep.
Efendim?
Az önce içeride sergilediğim tavrı yanlış anlamanı istemem.
Nasıl yanlış mesela?
Yani kıskançlık gibi. Öyle...
Doruk. Ben sana bir şey soracağım. Senin ajanstaki konumunla ilgili bir sıkıntın yok değil mi?
Nasıl yani?
Diyorum ki istediğin pozisyondasın. Tamam, Sitare Hanım'la arada çekişmeleriniz oluyor. Ama buradaki pozisyonla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yerin sağlam herhalde burada değil mi? Kimse seni göndermeye çalışmıyor. Hatta buradaki yerin o kadar sağlam ki sen insanları gönderiyorsun. Sen daha ne istiyorsun? Ha? Bırak artık beni ya. Kendi kafanın içinde nasıl bir savaş olduğunu düşünüyorsan artık... ben senin bir silahın ya da piyonun olmak istemiyorum. Beni artık sal ya.
Peki salayım. Sabah baban aramıştı. Demişti ki Zeynom çok dertli, üzgün. Onun yüzünü güldürür müsün demişti. Ama geldim gördüm ki bana gerek kalmamış. Artık Ozan'ın marifeti herhalde. Kendine gelmişsin.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Benim demek istediğim şey açık değil mi zaten Zeynep? Asıl sen ne demek istiyorsun? Yok savaş, piyon, pozisyon. Ben anlayamıyorum artık seni. Benim tanıdığım Zeynep'e ne oldu?
Oğlum, kız Sitare'nin yalanını patlatırsa Sitare ile beraber ben de yanarım.
Çok iyi ya. Patron hiçbir şeyi anlamamış öyle mi? Tamam. Ben anlatayım o zaman sana.
Doruk o gün baş başa kalın diye stüdyoyu boşalttı değil mi? Hayatımda değilsin ama aklımdasın dedi. Sonra şak. Sence ben orada değilsem bütün bu ayrıntıları nereden biliyor olabilirim?
Mesela sen o yılbaşı çekiminden...
Arkadaşlar, Doruk Bey, Zeynep Hanım. Yani bir nerede olduğunuzu hatırlatmak isterim. Sosyal medyanın göbeğindesiniz. Yani burada konuştuğunuz her şey bütün ülkenin ağzına sakız olabilir. İki saat kaç oldu? İşimiz gücümüz yok mu bizim? Daha mekan açılışına gideceğiz. Hadi yani. Çok işimiz var. Ben mi hatırlatacağım bunları size?
Ozan bence çok doğru söylüyor.
Bunu sonra konuşacağız. Ama şimdi işimizin başına geçelim artık. Her şeyin bir sırası var.